Fikrinin ters düşmediği birisi var mı dünya üzerinde? Yani yüzde yüz benimle aynı fikirde olan birisi yok ama çok uyuştuğum insanlar var. Caner Taslaman, Emre Dorman, din konusunda onlarla çok aynı çizgideyim ama mesela benim egoizmi savunmama "Ya bırak şu egoizmi" diyor mesela. Veya Caner Hoca mesela ahlakın rasyonel temeli derken aslında ontolojik temeli kastediyor. O ayrımı pek yapmıyor. Ya bunun dışında e, çünkü ahlakın ontolojik temeliyle rasyonel temeli ayrı şeyler. Ontolojik temel ahlaki değer ve görevler var mıdır? Bu. Rasyonel temel ise ahlak varsa bile niye uyayım? Benim ne çıkarıma? Bu. Burada egoizme girmen lazım aslında. Yani Caner Hoca'yla e, tabii yüzde yüz aynı fikirde olamam ama en çok uyuştuğum insan o. Yani bunun dışında benim kapitalizm ve liberalizm sevdam ona pek boş iş geliyor. "Sen dinle ilgili konuş" der bana. Yani tüm siyasi, ideolojik, felsefi, dini görüşlerimde aynı fikirde olduğum bir insan tanımadım.